Sevgili Yengeç Burcu arkadaşım, yükselen burcu Yengeç olanlar ve Ay burcu Yengeç olan arkadaşlarım, hepiniz tarot okumanıza hoş geldiniz. Burası sizin için. Bu video tüm yengeçler için. Bir kere hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Hem sitemizdeki değerlendirmeler hem kanalımızdaki yorumlarınız harika, müthiş ötesi. Çok da güzel yayınlarımız sürüyor. Şükürler olsun. Bundan daha iyi, daha güzel nasıl olur diyelim. Güzel bir enerjiyle başlamak istiyorum. Hayatınızda her şey gönlünüzce, istediğinizce ve en yüksek hayrınıza olacak şekilde olsun inşallah. Şimdi siz de çayınızı kahvenizi alın. Birlikte güzel okumanıza başlayalım. Dersiniz ki Şayka, ben senden bireysel bakım almak istiyorum. Enerjim seninle tutuşuyor. Tavsiyelerini bana ver. Ben bir arkadaşımla sohbet edermiş gibi konuşmak istiyorum. O samimiyette olmak istiyorum. Yargılanmadan, yadırganmadan e, objektif bir okuma istiyorum eğer ben ve ben bir profesyonele gitmek istiyorum derseniz açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki sitemizdeki arkadaşlarımız çok önemli. Hepimiz çok iyiyiz. Enerjiniz tutuştuysa sizleri de beklerim. Peki başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakalım Yengeç Burcu'nu bekleyen etkiler nelerdir? Sorularınızı gönderin lütfen. Hmm. Şimdi arkadaşlar, arkadaş çevrenizde birisi var. Bu arkadaş çevrenizdeki kişi sürekli başarısızlıklarından size yakınacak olabilir. İşte şöyle yaptım olmadı, bu işi elime attım da elimde kaldı da şöyle böyle. Hani sizin de enerjinizi aşağıya çekecek bazı konu ve olayları siz de şahitlik etmek zorunda kalabilirsiniz. Arkadaşlar özellikle de arkadaş grubunuz içerisinde böyle bir etkiyi ben alıyorum. Bu kişiye bir yol göstermeniz ya da bu kişiyi gönülden ferahlatmanız söz konusu olabilir. Çünkü siz gibi birisine ihtiyacı var. Yani konuşacak, dertleşecek, siz gibi birisine ihtiyacı var. Sizin enerjinize ihtiyacı var, sizin konuşmalarınıza, sizin yol göstermenize ihtiyacı var bu insanın. Çünkü siz olgunsunuz bir yerde ve büyük bir anaçlıkla, büyük bir şefkatle olayı sarıp sarmalıyorsunuz. Bir adeta bir kupa kraliçesi gibi ki yengeçlere şu an için yapıyorum. Ve bu özelliğinizden faydalanmak isteyen bir yakınınızla karşı karşıya gelebilirsiniz. Ama sizin de iş temponuz, iş yoğunluğunuzdan kaynaklı ona gerekli özen ve ilgiyi ayıramayabilirsiniz. Bu sebepten dolayı aranızda şöyle ufak bir bozulma söz konusu olabilir. Bu sizi korkutmasın, sonradan düzeltebileceğiniz bir durum tabii ki olabilir. Önemli olan bu kişi gerçekten sizin enerjinizi mi sömürüyor yoksa gerçekten de size mi ihtiyacı var? Gerçekten size ihtiyacı var görünüyor ama bu durum devam ederse işler değişebilir, enerjiler karışabilir. Yani artık hani suistimal etmeye doğru iş varabilir. Uyarıcı da bir e, enerjiden, enerjiden bahsedebilirim burada size. Peki devam edelim.
He, bir ortaklık. Çok güzel. Özellikle hukuk alanında ilgilenen arkadaşlarım. Hukuki ortaklıklar, bir hukuksal konunuzun çözümlenmesi, bir davanızın çözümlenmesi, mesleği hukuk olan hukukçu arkadaşlarım. Burada sizinle alakalı, size yardımcı olacak bir büyük, bir başka e, işinde gelişmiş başka bir kadın özellikle size yol gösterecek olabilir. Sizin işteki karışıklıklarınızı bertaraf edecek olabilir. Mesleği tabii ki hukuk olan arkadaşlarım için ve onun haricinde hukuksal bir davanızın, bir sürecinizin tamamlanması, bir aracı bulucuya gitmek, hukuki danışmanlık almak ya da bir davanızın sonucunu beklemek. Burada bir süredir enerjiler durmuş, devam etmemiş, akmamış, sessizliğe gömülmüş ama burada kendini bilen, <laughs> işini çok iyi yapan bir avukatla çalışma durumunuz söz konusu. Böylelikle birlikte kendinizde hani e, iş, günlük rutinlerinizde ya da hayatınızda halledemediğiniz o süreci bir işi bilen, gerçekten benim diyen bir avukat eşliğinde işleri yürütme durumunuz söz konusu olabilir ve burada İşinizle alakalı alacağınız ama alamadığınız bir tazminat durumunuz varsa bununla da alakalı size yol gösterecek birileri yine hayatınızda söz konusu olabilir. Yani gelecek etkilerde hak, hukuk, adalet kavramları sizin için çok önemli olacak ve bu yönde kendi hakkınızı arayışa çıkacaksınız. Bunu hem kendi iş çevrenizde, işinize karşı, hani iş, işinizdeki hakkınızı hem savunmak için yapacaksınız, hem de kendi aile düzeni, işte oturduğunuz çevreyle alakalı haklarınızı savunmak için bu yollara başvuracaksınız. Ama bir süre sessizlikten sonra bunlar açığa çıkacak. Yani bir süre susulacak, üstü kapatılacak, belki konuşulmayacak ama sonrasında artık uykular zehir oldu denilecek noktaya geldiğinde, hani yumurta kapıya dayandığında artık e, ciddi bir belki danışmanlık, ciddi bir yola girmek, e, enerjim şu an kiminle tutuştu bilmiyorum ama burada çok güzel ortaklıklar var e, bununla alakalı. Bir de, bir de iş yerinizde ortaklı iş yapan arkadaşlarım, ortağı olan arkadaşlarım, ortağınızla alakalı olarak, ortak olduğunuz kişiyle alakalı olarak bilmediğiniz ama gün yüzüne çıkacak bilgiler söz konusu olabilir. Ortaklı işler yapan arkadaşlarım, iş arkadaşlarınızla alakalı bilmediğiniz ama bilmeniz gereken artık vaktinin geldiği bazı bilgiler karşınıza çıkabilir. Ve bir anda hani herkese karşı o iyi niyetli, o mağrur, yumuşak başlı yengeç burcu arkadaşım gidiyor. Aslan kaplan kesilen bir yengeç burcu arkadaşım geliyor. Biraz bu etkiyi size yayabilirler. Yani sizi e, böyle olmak zorunda bıraktırabilirler iş yerindeki durumlar. Peki devam edelim.
Hmm. Bir yazılı sözlü iletişim, konuşma, görüşme. Özellikle de aşk hayatınızla alakalı. Hava elementi bir erkekten gelecek olan bir mesaj. Ama bu mesaj doğrudan gelmeyecek. Dolaylı bir şekilde gelecek. Arkadaşlar, e, enerjim şu an birileriyle tutuyor. E, bu yorumu onlar için yapıyorum. Diğerleri için başka bir yorum ilave edeceğim ama burada kolektifi şunu demeye çalışıyorum. İkiye ayırmak zorundayım. Burada bir kim, bir e, taraf, beni dinleyenlerin bir tarafı hava elementi bir erkekten ilişkisini bitirdiğine dair yanıltıcı bir bilgi duyabilir. Ben ilişkimi bitirdim, sana geldim. Yanıltıcı bir bilgi duyabilir. Bu doğru bir bilgi olmayabilir. Aynı zamanda sizinle görüşürken başka kişilerle de konuşma ihtiyacı çeken ve size doğrudan heveslerini, isteklerini, arzularını, niyetlerini açmayan bir hava elementi. Yani ikizler, terazi ve kovadan bahsediyorum. Ondan size bir haber gelecek olabilir. Salı gününe dikkat. Önümüzdeki haftaya dikkat. Zamandan bağımsız bir zamanda niyetli videomuz ama dikkat arkadaşlar. Bu kişiden bir haber, bir girişim alabilirsiniz. Sizin kafanızı karıştıracak olabilir. Diğer yandan beni diğer dinleyen arkadaşlarım için hayatınıza yeni girecek birisinden burada bize bahsediyor. Hayatınıza yeniden girecek, yeni, yeni girecek birisinden bahsediyor. Ama neden yeniden diyorum? Daha önceden bir ilişkiniz olmuş, bitirmişsiniz, şimdi yeniden geliyor. Yani yeniden yeni birisinin girmesinden bahsediyorum. Daha önceden bazı anlaşmazlıklar olmuş, belki sevgiyi istediğiniz gibi oradan alamadınız, size ilgi alaka göstermedi, sizin beklentilerinizi karşılamadı. Bu kişi sizinle arasındaki süreç evet bitmiş ama hala sizi gözetleyen bir vakit, bir e, hal içerisinde ve bu gözetlemeleri e, artık bu stalk durumları hani kaldıramayacağı boyutta olacak. Yani özlemi, size karşı ilgisi, kendisini kaldıramayacağı ve baş edemeyeceği noktada olacak. O zaman da size karşı bir adımla, bir eylemle gelmek isteyecektir. Geçmişten yine geçmişinizde bitirdiğiniz e, ilgisizlik kaynaklı, özelsizlik kaynaklı, sevgisizlik kaynaklı bitirdiğiniz bir durumun bir kişinin tekrar bu bitişi ilga edip tekrar sizin karşınıza çıkmaya çalışma durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Peki devam edelim. Arkadaşlar korktuğunuz, bırakmaktan korktuğunuz bir enerji var. Bu bir kişi olabilir, bir duygu olabilir. Para dörtlüsü. Hala bir şeye sıkı sıkı sarılıyorsunuz ve bu sizin frekansınızı yükseltmenizde bir engel teşkil ediyor. Hmm.
Çok güzel. Bunu bıraktığınızda ne olur diye burayı açmaya devam ettim arkadaşlar. Ay çok güzel. Çok güzel. Aşk hayatınız canlanır. Çok ciddi söylüyorum. Yıldız kartı ve kupa şövalyesi, kupa ikilisi ve değnek sekizlisi. Beklemediğiniz bir anda yön değişimi olabilir. Ruh eşimi buldum diyebileceğiniz birisiyle bir çay kahve içme, görüşme. Ama bu arkadaşlar görünmeyen bir şekilde size geliyor, biliyor musunuz? Yani sizin olasılıklarınızın ötesinde bir şekilde size geliyor. İşte benimle tanışması için iş yerime gelmesi lazım gibi. Sizin ürettiğiniz bir olasılık. Bu olasılıkların ötesinde bir hızla size geliyor. Ne yaparsanız size geliyor. Şuradaki sıkışık enerjiyi dağıtırsanız para dörtte bitirmeniz gereken ama hala daha bitirmediğiniz, sıkı sıkıya tuttuğunuz bu bir korku olur, bir bağımlılık olur. Bu buradaki enerji, yani sizin aşk hayatınızdaki aşk hayatınızın canlanamaması ve yoluna koyulmamasındaki temel sebep bazı bağlılıklarınız, anksiyete problemleri yine burada söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu konuya lütfen dikkat edin. Burası için de bireysel bakım tabii ki alabilirsiniz. Şimdi bu videoyu beğenen arkadaşlarıma ve bu videoyu paylaşan bir arkadaşına gönderen arkadaşlarımın niyetine sadece kartlarımı karıştırıyorum. Enerjiyi böyle ne kadar çerçeve içerisine alırsam o kadar sizinle kolektiften sıyrışıp şu an bu videoda özel bir bakım gerçekleştiriyormuş olacağım arkadaşlar. O yüzden şu an bu videoyu beğenen ve bu videoyu paylaşan arkadaşlarımın niyetine kartlarımı karıştırıyorum. Gelecek etkilerle alakalı bilmediğiniz size doğru gelen sürpriz nedir? Arkadaşlar bir maddi konunuz çözüme ulaşacak. Özellikle e, ben para gelirlerimi işte ayarlayamıyorum, e, alma verme dengesini para, para konusunda hani tam anlamıyla oturtamadım, benim e, giderlerim gelirimden daha fazla vesaire diyorsanız bu konuyla ilgili gelecek bir zam, yapılacak bir prim iş yerinden ya da yaptığınız işten e, söz konusu olabilir. Bereketiniz artabilir. Yani kendi işinizin patronuysanız bereketinizi arttırabilirsiniz. Daha fazla satış, daha fazla iş yapacak olabilirsiniz. Böylelikle parasal konularınızın bir parça daha rahatladığını ve sizin bu korkularınızın, kaygılarınızın e, değiştiğini görüyorum arkadaşlar. Geçmişten kaynaklı, geçmişte küçüklük zamanlarından kaynaklı sizlerde paraya karşı bir korku, bir olumsuzluk oluşturulmuş, yaratılmış olabilir. Babadan, anneden, aileden kaynaklı ama geçmiş küçüklük zamanlarınızdan kaynaklı. Paraya korkarak yaklaşmak, para, e, her şey para oldu demek sizi rahatlatmayacak arkadaşlar. Aranızda böyle diyen arkadaşlarım var, farkındayım. Paraya bakış açınızı değiştirmeniz için bazı güzel fırsatlar edineceksiniz. Parayla aranızdaki ilişkiyi iyileştirmeniz için bazı fırsatlar edineceksiniz arkadaşlar. Bu konu e, sizin için önemli olabilir. Bakış açınızda bir farklılaşma yine söz konusu olabilir. Ve şunu fark ediyorsunuz. Paraya bakışın ve paraya yaklaşımın arandaki ilişki değiştikçe gelirin değişiyor.
Gelirin değişiyor. Bu ekonomik durumda nasıl değişsin Şahika? Değişir. Sen sonsuz bir varlıksın. Tabii ki değişir. Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok çok dikkat edin lütfen. Bütün güzel enerjiler sizinle birlikte olsun. Şahika sen gel bana özel bakım yap. O güzel enerjinle bana gel özel açılım yap. Arkadaşlar açılımlar parmak izi kadar değerli ve özeldir. Bireysel bakımlar özellikle. O yüzden bireysel bakımları lütfen tercih edin. Ben ya da bir başka arkadaşımla fark etmez. Ama doğru yolu bulmak için yani gerçekten kafanızı, kafanızdaki soru işaretlerinin giderilmesini istiyorsanız ve benim kafam çok karışık, ben hani ne soru soracağımı bile bilmiyorum diyorsanız gelin kendinizi bana bırakın. Melysid nokta com Şahika açıklama kısmında profil linkim mevcut. Size özel bireysel bir bakım gerçekleştireyim. Sizin aklınıza gelmeyen soruları ben sizler için sorayım arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Çok öptüm. Hoşça kalın.